Topu. Güzel. Oy, bu çok iyi oldu. Ay çıkma. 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 Nice. Nice, tamam. Abi. Abi.
Yazıyorlar da Level dergisini almışız. Okusana lan demişsin. Bir dakika çekilin, size gelmesin. Çekilin arkadaşlar.
<laughs> Onur hoş geldin Onur. Onur Steam'de o kadar oyun oynamış adamsın kardeşim. Hiç böyle bir oyun Ömer Faruk bu çocuk gerçek, ben bu çocuğu bir Kerem'e falan götüreceğim, öğrensin olayı.
Ömer Faruk bak, bir tuşa basılı tutuyorsun, mouse'unu hareket
Pipi'yi görünce her tuşa basıyor şu an. Kaldı çocuk. Ömer Faruk. Çocuk kaldı.
Abi annem geldi bir dakika.
Anladım abicim, anladım peki. Çaktırma.
Yayını izle şimdi.
Selamun aleyküm.
Ananı.
Çok güzel gelecek bizi bekliyor arkadaşlar. Biz yeter ki birbirimize sarılalım. Sımsıkı.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside?
Bilmemek, diyeti yapmayı bilmemek değil arkadaşlar. Abi senin ufaktan evet oluyor. Benim sıkıntım yalnız yaşıyor olmam. Üşeniyorum bir noktada. Sevgilim falan olsaydı belki hani yani yemek yapsın diye sevgilim olmasa tabii, o anlamda söylemedim ama hani paslaşabilirdik. Yorgun olduğum zaman hani belki bir şey falan kızartır önüme koyardı. Hani ben de ona diğer sabah kahvaltı hazırlardım. Bir şey dengelerdi konuda. Tek başıma olunca bir noktadan sonra böyle olmuyor.
Kendim. Ananı sikim, ne ses var lan, farkında mısın?
Hala bak.
Ben kaldım burada.
Ya sen de penguen siktir git.
Penguen kim ya yanındaki?